Hocam burası iyice darma duman oldu. İkinci part gidiyor şu an.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Herkese merhabalar. Ben Ahmet İmdat. Gayrimenkul Gerçekleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz B D D K yani Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu hakkında olacak. Sizlere Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nun ne zaman kurulduğu, ne amaçla kurulduğu, neler yaptığı icraatları, bu icraatların finansal piyasalara etkileri ve en son olarak finalde gayrimenkul piyasasına B D D K'nın etkilerinin ne olduğunu anlatacağız. Şimdi isterseniz ilk önce B D D K'yı size anlatarak başlayalım. B D D K bin dokuz yüz doksanlarda Türkiye Cumhuriyeti'nde bankaların büyük buhrana uğramasıyla beraber bin dokuz yüz doksan ile doksan dokuz arasında kuruluş çalışmaları yürütülmüş. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde ise devletimiz tarafından kurulmuş bir kuruluştur. iki bin yılının Eylül ayında icraata başlamış, faaliyete başlamış ve isminden de anlaşılacağı üzere finans kurumlarını ve bankacılık sisteminin içerisindeki şirketleri denetlemek ve düzenlemekle yetkilendirilmiştir. B D D K devlete bağlı bir kuruluş olmasına rağmen devletten bağımsız, kendi kararlarını kendisi alan, finansal olarak istikrarı sağlamak amaçlı kurulmuş bir kuruluştur. B D D K'yı şöyle özetleyebiliriz. Hayatımıza nasıl etkileri var, neler yapıyor, örneklerle gidelim. B D D K kredi faiz oranları ile alakalı, bu kredilerin faiz oranlarının teminatları ile alakalı, ne derecede kredi kullanabileceğimizle alakalı, hatta ve hatta her birimizin cebinde olan kredi kartları ile alakalı düzenlemeleri ve denetlemeleri yapan kuruluştur. İki açıdan incelememiz gerekiyor B D D K'yı. Birisi parası olan, mevduata yatırmak isteyen, faiz getirisi sağlamak isteyenler açısından B D D K bir emniyet sibobu. Diğer taraftan krediye ihtiyacı olan, paraya ihtiyacı olan insanlar için ise nasıl ve ne şekilde o krediye ulaşabileceğini denetleyen ve düzenleyen kuruluştur B D D K. Peki B D D K neler yapar? B D D K kullanmış olduğumuz bütün kredilerin ne şekilde kullanılacağını bankalara talimatlarla gönderir. Bankalarda kredi kartlarınızdan tutun da kullanacağınız kredilere kadar tamamını B D D K'nın kararnamelerine göre sizlere uygular ve verir. Diğer taraftan mevduatlarınızı da kontrol altında tutar ki bankalar mevduatlarınızı haddinden fazla piyasaya borç olarak dağıtmasın. Siz istediğiniz zaman vade bozumunda paranızı geri alabilin diye. iki bin senesinin Eylül ayından bu yana B D D K açıkladığı kararnamelerle bankaları belli bir denetim altında tutmaya başlamıştır. Şimdi bir örnekle size B D D K'nın hayatımızda nasıl bir etkisinin olduğunu anlatmaya çalışacağım.
Hatırlar mısınız bilmem, düne kadar cep telefonu almaya gittiğimizde cebimizdeki kredi kartını çıkartıp esnaf arkadaşlarımıza uzattığımızda onlar bize dokuz ay, on iki ay vade seçenekleri sunabiliyorlardı. B D D K'nın vermiş olduğu yeni kararla artık cep telefonlarında taksit olayı ortadan kalktı. B D D K finansal açıdan enflasyonu dengede tutmak için paraya erişimi, borçlanmaya erişimi kısıtlayan tedbirler alarak finansal istikrarı sağlamaya gayret eder. Fiyat istikrarını ve talebin düşmesini, enflasyonun düşmesini sağlamaya gayret eder. Diğer taraftan kredi oranlarıyla alakalı direkt etkisi olmamakla beraber kredi teminat olan oranlarını denetleyen ve düzenleyen kuruluş da B D D K'nın kendisidir. Bunu örneklendirecek olursak bugün bir araç kredisi çekmeye gittiğinizde karşınıza sıfır araçlarda yüzde doksana kadar, ikinci el araçlarda ise yüzde yetmişe kadar kredi imkanı sağlıyoruz diyen bankaların bu imkanı sağlayabilmelerine olanağı B D D K'nın kararları verir. Diğer taraftan asıl mevzumuz olan gayrimenkule de inelim biraz. Gayrimenkul için kredi kullanmaya bankalara gittiğimizde de aynı şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Bankaların uygulamış olduğu fiyat, faiz oranları, teminat oranları bunlar da B D D K tarafından denetleniyor ve düzenleniyor. Ya konut kredisi almak amacıyla gitmiş olalım ya da başka bir şekilde ticari bir kredi kullanmak için konutumuzu ipotek göstermek için bankaya müracaat edelim. Bankanın teminat olarak konutunuzu kaç paraya sayacağını B D D K düzenler ve onun denetimindedir. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üçte kanunlarda yer alan, Ticaret Kanunu'nda yer alan, Bankacılık Kanunu'nda yer alan ilkelere ek olarak B D D K bir kararname yayınladı. Yayınlanan kararnameye göre düne kadar sadece finansal olarak bireyin durumuna bakan bankalar artık eksper raporuyla konutun da durumuna bakarak kredi kullandırmaya başladı. Aşağıda size yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki B D D K'nın kararnamesini link olarak vereceğim. Detaylı bir şekilde oradan da inceleyebilirsiniz. Mevzu şudur. Yeni düzenlemeye göre eskiden sadece bireylerin finansal durumu bakılıyordu. Artık bireylerin finansal durumuna ek olarak konutların da durumu inceleniyor. Sıfır konutlarda faiz oranları, teminat oranları farklı. İkinci el konutlarda faiz oranları ve teminat oranları farklı. Bunu da bir örneklendirelim. Bir örnekle başlayalım. Örnek aşağıda linkinde inceleyebileceğiniz tabloda beş milyona kadar sıfır konutlarda üç farklı tipte teminat oranı görüyorsunuz. Karşınızda bunu görüyorsunuz. Onu böyle bir özetleyerek örneklendirelim. Diyelim ki bugünün şartlarında dört milyon T L'ye eksper değeri, bu çok önemli bir kavram. Eksper değeri neden çok önemli bir kavram? Sizin müteahhitten aldığınız fiyatın hiçbir önemi yok.
Eksperin gelip o konutun eder fiyatını belirlediği rakam üzerinden banka size kredi kullandırıyor çünkü. Eksper değeri dört milyon olan bir konut için kredi müracaatında bulunduk diyelim. Bu konutun sıfır olması ve enerji sınıfına göre size banka belli bir oranda kredi kullandırıyor. Yani ne demek? A enerji sınıfı, B enerji sınıfı ve diğer enerji sınıflarında yüzde doksan A enerji sınıfı, yüzde seksen beş B enerji sınıfı, diğer enerji sınıflarında ise yüzde seksen oranında size kredi kullandırıyor banka. Eşittirini söyleyelim. Diyelim ki A enerji sınıfına sahip sıfır bir konut için krediye müracaat ettik diyelim. Bu krediye müracaatımızda banka bize yüzde doksana kadar kredi kullandırıyor. Yani dört yüz bin lira cebimizde para olması gerekiyor. Geri kalan üç milyon altı yüz bin lirayı bankadan kredi olarak kullanabiliyoruz anlamına geliyor bu. Peki ikinci el konutlarda durum nasıl? İkinci el konutlarda durum birazcık karışık. Neden? Çünkü bir milyona kadar yüzde doksan kullandırılabiliyor kredi. bir milyonla iki milyon arasında maksimum yüzde seksen seviyesinde kullandırılabiliyor kredi. iki milyon ve beş milyon arasında maksimum yetmiş, yüzde yetmiş seviyesinde kullandırılabiliyor kredi. beş milyonla on milyon arasında ise maksimum üç milyon liraya kadar kredi kullandırılabilirken on milyonun üzerindeki konutlarda, ikinci el konutlarda kredi bankalardan kullanamıyorsunuz. Veyahut da on milyonun üzerindeki ikinci el konutlarınızı teminat olarak bankaya gösteremiyorsunuz. Bu ne demek? Bu aslında ticari açıdan kredi kullanmak isteyen, ticari krediler kullanmak isteyen insanların da önünü belli oranda kesmişken kendisine ikinci el bir konut almak isteyip bunu da krediyle almak isteyenlerin önüne de büyük bir engel oluşturmuş durumda. Peki B D D K'nın son zamanlarda çokça ismini duymamızın sebebi olan yeni mevzuya gelelim. Bir kararname daha açıkladı tam altı ay sonra yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi üçte B D D K bu kararnamesinde dedi ki bundan sonra ikinci defa ev alacak olan hanelere ben kredi oranlarını kısıtlıyorum. Bu ne demek? Biraz daha Türkçeleştirelim. Şimdi sizin veyahut da hane halkınızdan birinin, bu hane halkını da açıklayalım. Eğer evli ve on sekiz yaşından küçük bir çocuğunuzun olduğunu düşünelim. on sekiz yaşından küçük çocuğunuzun veyahut da sizin ve eşinizin üzerine bir konut varsa, ikinci bir defa konut almak istiyor ve bunu da krediyle almak istiyorsanız artık B D D K diyor ki, hani demiştik ya beş milyona kadar, yani dört milyonluk bir ev alacağız. Burada üç milyon altı yüz bin lirasını B D D K'nın kararnamesine göre kredi olarak kullanabiliyoruz. Artık bu durum geçerli değil. yüzde doksanın yüzde yirmi beşini kredi olarak kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir karardı. Çünkü bu karardan sonra gayrimenkul sektöründe ciddi anlamda talep düşüşü yaşandı. Kredi ile konut almak isteyenler, hele ki ikinci konutunu almak isteyenler tamamıyla bu kredi düşüşünden kaynaklı talepten çekildiler, el çektiler. Paralarını daha farklı yatırım araçlarında, döviz cinsinde veyahut da altın cinsinde tutarak bu şekilde bir değerlendirmeye gitmeye gayret ettiler. Gayrimenkul piyasasına B D D K'nın vermiş olduğu bu kararla ciddi bir sekte vurulmuş olundu. Bunun istisnaları var mı? Evet, bu kararın istisnaları var. Köylerde bulunan veyahut da Büyükşehir Belediyesi yasasından sonra köyden mahalleye çevrilmiş yerlerde bulunan konutlar ilk konut olarak kabul edilmiyor. Bu önemli bir kriter çünkü Büyükşehir yasasından sonra mahalleye dönüştürülmüş köylerde konutunuz varsa bugün ikinci bir konut almak için bankaya müracaat ettiğinizde ilk defa konut alıyormuşsunuz gibi yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç kararnamesine göre oranla kredi kullanabiliyorsunuz. İkincisi ise şu istisna durum. Diyelim ki intikalle, yani miras yoluyla sizin üzerinize bir konut geçti ama bu konutun tamamı geçmedi. yüzde elli hissesinin aşağısı geçti. Yani yüzde elliye kadar olan hisseli olduğunuz konutlar varsa bir veyahut da birden fazla yüzde elliyi geçmemek koşuluyla konutlar da varsa bu konutlarda ilk konutunuz olarak değerlendirilmiyor ve ikinci konut için krediye müracaat ettiğinizde aslında ilk defa konut alıyormuşsunuz gibi kredi oranlarından, teminat oranlarından yararlanabiliyorsunuz. B D D K'nın vermiş olduğu bu kararın ben suni ve geçici bir karar olduğunu düşünüyorum. Bu benim bireysel yorumum. Çünkü bu kararla ikinci el konutu ikinci defa ev alacak olanları, ki malumunuzdur ülkemizde ortalama bir milyon her sene nüfus artışı yaşanırken o bir milyonun dörtte birinin de konuta ihtiyacı olduğunu düşünürsek iki yüz elli bin adet yeni konuta ihtiyaç var. Satın alma yoluyla veyahut da kiralama yoluyla bu konutlara barınma ihtiyacı olarak ihtiyacımız var millet olarak. E peki birileri gayrimenkule yatırım yapıp onu kiraya vermezse kiralık ev kıtlığı yaşanır mı? Şu an günümüzde de yavaş yavaş yaşanmaya başladı. Kira artışlarının bir nedeni de budur. İlerleyen zamanda bu kararnamenin süresi çok uzarsa emin olun kira noktasında çok ciddi rakamları görecek bu memleket. Bunun da önüne geçmek için belli bir dönem bu kararnamedeki kararlar uygulanır diye düşünüyorum ama belli bir dönemden sonra da bu kararnameyi rafa kaldıracaklarını şahsen düşünüyorum. Bugün sizlere B D D K'yı, B D D K'nın neler yaptığını, nasıl çalıştığını, amacının ne olduğunu anlaşılabilir bir dille sizlere anlatmaya çalıştık. Siz de eğer kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, altında yorumlarla bizleri desteklerseniz çok memnun oluruz. Hatta yorumlara aklınıza gayrimenkulle alakalı takılan bütün soruları da sorabilirsiniz. Bundan da memnuniyet duyarız. İçerisinden o konuları da seçerek yeni videolarla sizlere bu sorularınızın cevaplarını da vermiş oluruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.